Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Huda ve Şefii Ruzi Ceza Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi, ahir ve akıbetleri hayrola. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim bizleri iki cihanda aziz eylesin. Fahri kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şefaatine nail eylesin. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri yine şu mübarek cuma gününe eriştirdi. Siz kıymetli dinleyenlerimle buluşturdu. Evet, bugün Radyo Ak mikrofonlarından yine seslenmeyi, sizlerin evlerine, iş yerlerine misafir olmayı Yüce Mevlam nasip eyledi bizlere. Allah Celle Celaluhu amma nevalu ve la ilahe gayrı Hazretleri Kur'an-ı Azim-uşşan'ında şöyle buyuruyor. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. İlâ ahiril aye sadakallahul azim. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler. Yine bizleri devamlı izleyen, dinleyen, bizlerle bu manevi havayı teneffüs eden Balkanlardaki soydaşlarım. En kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Evet kardeşlerim, bugün mübarek cuma günü, müminlerin bayramı bugün. Evet, bugün çifte bayram yaşıyoruz yine bizler bugün.
Evet, 3 ayların ikincisi olan mübarek Şaban ayının içerisinde birinci gününde bulunuyoruz bugün. Evet, yine bugün mübarek Cuma, müminlerin bayramı bugün. Evet, Şaban ayının ilk günü. 3 ayların ikincisi olan Şaban ayının hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan temenni ediyorum değerli kardeşlerim. İbadet hayatımızda önemli bir yeri olan günlerin, mübarek günlerin içerisindeyiz. Yani 3 aylarda. Recep ayını uğurladık. Evet, Recep ayında ibadet ettik. Elhamdülillah Regaib kandilini, Miraç kandilini en güzel şekilde ifa ettik, ibadet ettik, tesbihatımızı yaptık, zikrimizi yaptık, tevbemizi yaptık, Rabbimize hamd ettik, Rabbimize şükrettik, Rabbimizi zikrettik değerli dinleyenlerim. Yüce Mevlam bana yurt dışında Miraç gecesini geçirmeyi nasip etti. O soydaşlarımın içerisinde Bulgaristan'ın Tırnova bölgesinde Jistov bölgesinde Miraç gecesini geçirmeyi Rabbim nasip eyledi. Evet kardeşlerim. Ziştov'da güzel bir kandil geçirdik. Rabbime hamdü senalar olsun. Soydaşlarımla beraber olduk. Rabbimize hamd ettik, Rabbimize şükrettik, Rabbimizi zikrettik. Gerçekten güzel duygu ve düşüncelerimizi, ibadetlerimizi, yalvarışlarımızı soydaşlarımızla yaptık. Mutlu bir geceyi, mutlu bir günü onlarla paylaştım. Elhamdülillah. Bu günler bizler için fırsat günleri. Bu günler sevaplı, feyizli, bereketli günler. Ebedi hayatımızın aydınlanması için güzel fırsatlar bunlar. Bu fırsatlar günlük telaşe içinde çoğu zaman unutulabiliyor, ihmale uğrayabiliyor ve arada da kaynayabiliyor.
Rabbim hepimize hayırlı ömürler versin. Bu anları, bu zaman dilimlerini belki bulamayabiliriz bir daha seneye. Onun için Recep ayını en iyi şekilde geçirdiğimiz gibi Şaban ayını da en iyi şekilde geçirelim. Rabbim bizleri Berat gecesine erişenlerden eylesin, Ramazan'a kavuşanlardan eylesin, Kadir gecesini coşkuyla kutlayanlardan eylesin, bayrama ulaşanlardan eylesin diyorum kıymetli dinleyenlerim. Evet, Ramazan'a ne kaldı şurasında bir ay sonra Rabbim bizleri inşallah Ramazan-ı Şerif ayınla buluşturacak diyorum. Evet, konumuz bugün ebediyet yolcusunu uğurlarken konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak, kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında. Ölüm güzel şeydir. Güzel olmasaydı ölür müydü Hazreti Peygamber? Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Can saatini Rabbim ezelde kuruvermiş. Göreceksin o saat bir gün duruvermiş. Gençliğine sakın, gençliğine güvenme sakın. Elveda bile diyemeyeceksin uhrevi aleme göçüp giderken. Yüce dinimiz İslam'a göre insan yaşarken olduğu gibi öldüğünde de değerlidir ve her türlü hürmete layıktır. Nasıl ki insan doğduğunda yıkanır, kundaklara sarılır, kucaklarda taşınır, ezan, kâmet ve dualarla karşılanırsa, öldüğü zaman da yıkanır, kefenlenir, el üstünde taşınır, salalar ve dualarla uğurlanır kardeşlerim. Çünkü ölüm bir yok oluş değildir. Ebedi hayatın başlangıcıdır ölüm. Müslüman için ölüm, Allah'ın sonsuz lütfu ve ikramlarına ulaşacağı ilk duraktır. Cennete açılan kapıdır. Sevdikleriyle buluşacağı kutlu bir vuslattır ölüm.
Vefat eden kardeşlerimize karşı yerine getirmemiz gereken dini ve insani vazifelerimiz vardır. Bunların başında mahremiyet sınırlarına dikkat ederek cenazeyi yıkamak ve kefenlemek gelmektedir. Bir diğer vazifemiz ise kardeşlerimizin cenaze namazını kılmak. Sonra da onu huşu içerisinde ebediyet yolculuğuna uğurlamaktır. Cenaze namazı erkekler önde, kadınlar arkada olacak şekilde kılınır. Cenaze başında tartışmak, cenazeyi alkışlarla veya müzikler eşliğinde uğurlamak, namaz kılınacak alanı çelenklerle veya resimlerle donatmak dinimizde asla bu yoktur. Bir başka sorumluluğumuz ise ölen kardeşimizin günahlarının bağışlanmasını Allah'tan dilemek, ona dua etmek ve hakkında şahitlik görevimizi yerine getirmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz kimi hayırla anarsanız o cenneti, kimi de kötülüklerle anarsanız o da cehennemi hak eder. Zira sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Ölen bir kişi hakkında yapılan şahitliğin önemine işaret etmiştir Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Yine vefat edenin yakınlarına taziyede bulunmak, sabır dilemek, acılarını paylaşmak, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle gönüllerini ferahlatmak, İslam kardeşliğinin etmemiz gereken hususları vardır. İslam'a göre taziye 3 günden fazla sürmemelidir. Yakınını kaybetmenin üzüntü ve sıkıntısı içinde olan cenaze sahiplerinin taziye için ağır bir masrafa girmesi, misafirlere yemek hazırlaması asla, ama altını çizerek söylüyorum, asla doğru değildir. Taziye günlerinde akraba ve komşuların ölenin yakınlarına ve misafirlerine yemek ikramında bulunması da sünnettir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amcasının oğlu Hazreti Cafer'in Mute Savaşı'nda şehit olduğu haberini alınca Cafer'in ailesi için yemek hazırlayın buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem.
Maalesef ağızların tadını kaçıran ölümü düşünmez hale geldik. Yüce dinimiz İslam'ın emrettiği cenaze adabından gün geçtikçe uzaklaşıyoruz. Kimi insanlar apartmanında ve sokağında cenaze varken oyun ve eğlencesine devam ettiriyorlar. Kimi insanlar ise televizyonlarda ve dijital mecralarda vefat edenlerin görüntülerine reyting uğruna tekrar tekrar yer vererek acılı insanların hüzünlerini daha da derinleştiriyorlar. Oysa ki Müslüman çevresinde olup bitenlere duyarsız kalamaz. Ölenin yakınlarını üzüntüye sevk edecek söz ve davranışlarda asla bulunamaz. Kardeşlerim, ebedi aleme göç eden kardeşlerimizi İslam'ın emrettiği şekilde son yolculuklarına uğurlamanın gayretinde olalım. Ölülerimizi hayırla yad edelim. Onlar adına imkanlar ölçüsünde sadakalar verelim. Hayır hasenatta bulunalım. Adlarını yaşatacak, kendilerine dua edilecek eserler yapalım. Böylelikle bizler de ahirete göçen yakınlarımızın amel defterlerinin kapanmamasına vesile olalım. Evet, annemizin, babamızın, yakınımızın, komşumuzun cenaze namazını kılalım, kaçmayalım. Cenaze namazından kaçmayalım. Senin annenin, babanın, kardeşinin, yakının, komşunun cenazesini kim kılacak? Sen kılacaksın. En yakının kılacak, evladı kılacak, yakını kılacak, yeğeni kılacak, damadı kılacak. Yabancı kılmayacak. Yabancılar da seninle beraber olacak ama sen ön safta olacaksın. Babanın evladı olarak, dedenin torunu olarak sen en safta olacaksın. Önce yakınına sen dua edeceksin. Cenaze namazı demek duadan ibarettir. Evet, sen yakınına dua etmedikten sonra, sen cenaze namazından kaçarken efendim senin yakının, komşun ön tarafta mı olacak? Allah aşkına kardeşlerim. Evet. Onlar adına hayır yapalım diyorum. Adlarını yaşatalım diyorum. Ve önümüzdeki Perşembe günü 11 ilimizi etkileyen depremin ikinci yıl dönümü.
Bu vesileyle ahirete irtihal eden tüm kardeşlerime Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak ülkemizi, milletimizi ve bütün insanlığı her türlü afetten muhafaza eylesin diyorum. Hayatın ve ölümün gayesini açıklayan şu ayeti kerime ile sözlerime son veriyorum. De ki benim namazım, her türlü ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Rabbime emanet olun efendim.